Şöyle bir saptamam var. Bir yer ne kadar lükse stand-up'a uygunluğu o kadar düşük oluyor. Biz geçen işte 3 komedyen böyle bir mekana gittik. Zenginlere güldüreceğiz. Ama bak normal zenginler değil, ultra zenginler. Böyle ismen tanıdıklarım var adam böyle medyada. Abi birinci komedyen çıktı, hiç kimse gülmedi. Ya gülmeyi bıraktım, kendi aralarında sohbete başladılar. İkinci komedyen çıktı, ona da gülmediler. Sonra ben çıktım. Bir baktılar bu yaşlı kim diye. Ben anlatmaya başlayınca bana da gülmediler. Bak benim tahminim bunlar bizdeki fakirliğin kokusunu aldılar arkadaşlar. Bizim oraya metro Marmaray'la geldiğimizi anladılar. Çünkü üstümüze bir toplu taşıma kokusu sinmiş yani. 10 dakika anlattım. Baktım kimse gülmüyor. Ben de bıraktım seti. Dedim ki interaktif yapacağım. Bunların dikkatini çekeceğim. Dedim ki aranızda en zengin kim? Bir döndüler böyle. Bir dikkatlerini çektim. Dedim ki aranızda 1 milyon dolar parası olan var mı dedim. Ulan bunlar bir gülmeye başladı. Ulan ben 10 dakika şaka yaptım, bu kadar gülmediler ya. Birisi çıktı dedi ki bu zamanda 1 milyon dolar kimde yok ki dedi ya. Ben de boş bulundum, bende yok dedim. Bir daha güldüler. 3 dakika daha güldüler. Bak bende sınıf kini yoktu. Benim o gün sınıf kinim oldu. Ben artık zenginlere düşmanım arkadaşlar. O yüzden başlamadan sormak istiyorum, aranızda 1 milyon dolar olan varsa çıksın gitsin ya. Çok ne biçim insanlar bunlar.